Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu çemberde merkez açı. Şimdi bu dersimizde ne yapacağız? Öncelikle çemberi bir hatırlayacağız. Daha sonra çemberde merkez açıyı göstereceğiz. Ve ne yapacağız? Daha sonra bunlarla ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Gayet kolay bir konu. Benim size tavsiyem bunun gibi kolay konuları öncelikle dinlediyseniz, dinledikten sonra kendi kendinize veya etrafınızdaki herhangi birine bu konuyu anlatmaya çalışın. Neden? Çünkü konuyu güzel bir şekilde anlattığınızda inanılmaz bir özgüven oluşacak ve soruları güzelce çözeceksiniz. Peki anlatamazsanız ne olacak? Demek ki anlatamazsanız konuyla ilgili eksikleriniz vardır. O zaman konuya dönüp tekrar bakın. Eksiğiniz neredeyse onu tekrar anlatmayı deneyin. Bu sayede konuyu direkt özümseyeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi hemen başlayalım. Neymiş çember? Düzlemde sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu kapalı şekle biz çember diyoruz. Şimdi burada sabit bir nokta var değil mi? Burası çemberin merkezi. O zaman ne yapacak? Şunlar hep eşit uzaklıkta. Bakın buradan hep eşit bir şekilde gidiyorum. Ve eşit bir şekilde gittikten sonra burada noktalar var değil mi? Bu eşit uzaklıktaki noktanın oluşturduğu şekle, kapalı şekle biz ne demiş oluyoruz? Çember demiş oluyoruz. Peki şekil kapalı olacak ama içi boş olacak. Çemberin içi bu şekilde boş olması lazım. Peki bu çember midir? CD'miz var burada. Bu çember değildir değil mi? Çünkü içi dolu. Bu daire, bu ise çemberdir. Şimdi çemberi hatırladık. Bakalım merkez açı ne demekmiş? Köşesi çemberin merkezinde olan açıya biz merkez açı diyoruz. Şimdi köşesi çemberin merkezinde, çemberin merkezi şurasıydı değil mi? Burada da göstermiştim. Çemberin merkezi burasıydı. O zaman şuradaki açıya ben ne diyeceğim? Merkez açı. Bu açının kolları arasında kalan çember parçasına merkez açının gördüğü yay denir. Yani şu merkez açıysa bu da merkez açının gördüğü yay olmuş oldu. Yani B, O, C açısı var burada. B, O, C açısı. Bu merkez açı. Ve ne var burada? B, A, C yayı var. Bu yay işaretidir. Bu açı işareti olduğu gibi bu da yayın işaretidir. Ve B, A, C de nedir? Merkez açının gördüğü yaydır. Şimdi bunu anladıysak hemen bunlarla ilgili sorularımıza geçebiliriz. Şimdi burada biraz önceki bilgilerimizi tekrar edelim. Bakalım sonucunda neyle karşılaşacağız? Yandaki çemberde A, O, B merkez açıdır. Tamam, bunu anladık. Merkezde ve merkez açı. Ve A, O, B'nin ölçüsü x'tir demiş. Buna x vermiş. Peki A, B AB merkez açının gördüğü yaydır. Bunu da biraz önce görmüştük. Bunu AB yayı veya buraya farklı bir büyük harf daha verebilirsiniz. ACB yayı da diyebilirsiniz. Bu şekilde de gösterebilirsiniz. Çemberin merkezi merkez açının köşesidir demiştik. Evet. Şimdi gelelim bilgimize. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani buradaki açıyla gördüğü yayın ölçüsü birbirine eşittir. İşte çemberde merkez açının aslında bütün temeli bu. Şimdi hemen sorumuza bakalım. 52 derecelik merkez açının gördüğü yayın ölçüsü kaçtır diyor. Hemen çemberimi çizdim. Şöyle bir merkez açı çizdim. Neymiş? 52 dereceymiş. 52 derecelik merkez açının gördüğü yay şudur. Ve bunun ölçüsü kaçtır? Burası 52 derece ise o zaman burası da 52 derecedir. Ne demiştik? Birbirine eşit demiştik. İşte konunun özü aslında bu. Sorumuzla devam edelim. O çemberin merkezi ise AB yayı kaçtır diyor. O çemberin merkezi ise o zaman bu ne olmuş olur? Merkez açı olmuş olur. Bize neyi soruyor? Şuradaki AB yayını soruyor. Merkez açı 135 derece ise o zaman nedir? AB yayı da, yani gördüğü yay da 135 derecedir. Dolayısıyla ikisi birbirine eşittir. Peki buna bakalım. Yine O çemberin merkezi ise EF yayını soruyor. EF yayı şurası. Burası ne? Dik açı. Dik açı kaç derecedir? 90 derecedir. Dolayısıyla nedir? EF yayı da 90 derecedir deriz. Peki yine O çemberin merkezi ve CD çapmış. Çap. Yani dümdüz ortasından geçti. Peki CD yayını soruyor. Peki CD yayı şu tarafta olabilir, bu tarafta olabilir. Hangisini kullanacağım? Burada sıkıntı yapmama gerek yok. Zaten buradaki çap bunu çemberi ikiye bölmedi mi? Yani toplamda şuradaki açı kaç derece? 360 derecelik bir tam açı var burada, değil mi? O zaman tam 2'ye böleceğim ben bu 360 dereceyi. Dolayısıyla kaç çıkacak? 180 derece çıkacak. Yani bu taraftaki yay da 180 derece, bu taraftaki yay da 180 derece çıkmış olacak. Şuna baktım. O çemberin merkezi ise GH yayı 158'miş. Yani şuradaki yay şu şekilde 158 dereceymiş. Bize neyi soruyor? KOH açısının ölçüsünü. Yani şuradaki açının ölçüsünü soruyor. Şimdi buradaki GH yayı 158 ise burası da açıortaysa eğer merkez açı. O zaman ne yapacağım? 158'i 2'ye böleceğim, değil mi? 158 bölü 2 79. 2 kere 7 14. 2 kere 9 18. 79 derece. O zaman bunların her ikisi 79 ve 79 derecedir. Öncelikle tabii yaylar.
79 derece. Yaylar 79 derece ise açılar da 79 derecedir. Dolayısıyla KOH açısı da 79 derecedir diyebiliriz. Şimdi biraz önce belki aklınıza şöyle bir şey geldi. Şimdi burada bir açı var. Evet, merkezden geçti ama sonuçta bunun arkasında da bir açı var. O zaman burada da bir yay var. Biz merkez açı dediğinde buradaki yayın ölçüsünü mü alacağız? Buradaki yayın ölçüsünü mü alacağız? Bakalım, bunu açıklayan da bir bilgi var. Merkez açının kenarlarının çemberi kestiği noktalar arasındaki iki yaydan büyük olan büyük çember yayı, şu büyük çember yayı, küçük olan ise küçük çember yayıdır. Merkez açının gördüğü yay küçük yaydır. O zaman bize merkez açı dediğinde her zaman ne yapacağız? Şuradaki küçük yayı ve küçük olan açıyı kullanacağız. Hemen sorumuza bakalım. Yandaki çemberde merkez açının ölçüsü 50 derece ise, yani sonuçta biz merkez açıyı direkt buraya yazacağız o zaman. Burası 50 dereceymiş. Büyük çember yayını ve küçük çember yayını gösterelim. Kaç derece olduklarını hesaplayalım diyor. Burada küçük çember yayı şurası gösterelim. Burası kaç derece? 50 derece. Peki büyük çember yayını da gösterelim. Şöyle. Büyük çember yayı da şurası. Büyük çember yayı. Bu da küçük çember yayı. Peki ikisini de gösterdik. O zaman ne yapalım şimdi? Hesaplayalım. Buradaki 50 dereceydi. Peki buradaki kaç derece ne yaparız? Toplamı kaç derece? Çemberin çevresi 360 derece. O zaman 360'tan 50'yi çıkarırız değil mi? Buradaki yayı bulmak için. Çıkardım. 310 derece. Dolayısıyla bunun da ölçüsü 310 derece olmuş oldu. Toplamda yine 360 dereceyi elde ettik. Bu sayfadaki ilk sorumuz şöyle. Yukarıdaki O merkezli çemberde AOC açısının ölçüsü 86 derece ve ABC yayı 3x eksi 4 derece ise x kaçtır diyor. Şimdi AOC açısının ölçüsü diyor. AOC burada ne? Şurası merkez açı değil mi? Burası 86 dereceymiş. ABC yayı ise 3x eksi 4. ABC yayı şurası. Bu da 3x eksi 4 dereceymiş. Normalde zaten ABC yayıyla merkez açı birbirine eşit değil mi? Çünkü merkez açı zaten bu yayı görüyor. O zaman ben ne yaparım x'i bulmak için? 3x eksi 4'ü neye eşitlerim? 86'ya eşitlerim. Çünkü ikisi birbirine eşit. Hemen 4'ü karşıya attım. 3x eşittir. Burada artı 4 oldu. 86 4 daha 90. Sonra ne yapacağım? Her iki tarafı x'in katsayısına bölüyorum. X eşittir 90 bölü 3'ten 30 derece olmuş oldu.
Diğer sorum şöyle. Yukarıdaki O merkezli çemberde DE çapmış. Yani burası şu şekilde 180 derecelik bir açı. Ve FOG açısının ölçüsü 40 dereceymiş. FOG şurası 40 dereceymiş. Bize FD yayının ölçüsünü soruyor. Yani şuradaki yayı soruyor bize. Şimdi o zaman ne yapalım? Burası 40 derece ise şurası ve şurası neymiş? Birbirine eşitmiş. Ben bunlara x diyeyim, x diyeyim. X, x daha 2x artı 40 var burada değil mi? 2x artı 40 ne? Burada neydi? Çemberde çaptı. Yani 180 derecedir. Doğru açı vardır orada. O zaman ne yapacağım? 40'ı karşıya atacağım. Yani 2x eşittir 180'den 40'ı çıkaracağım. 140. Peki her iki tarafı 2'ye böleceğim. Şunlar gitti. X eşittir 70 derece kalmış oldu. X neydi şunlar da? 70'ti ve şu da 70'ti. Dolayısıyla buradaki açı 70 ise gördüğü yay da 70 derecedir diyorum. Ve o zaman FD yayının ölçüsünü 70 derece olarak hesaplamış oluyorum. Yukarıdaki O merkezli çemberde OLK açısının ölçüsü 40 derece ise KL yayının ölçüsü kaç derecedir? OLK yani burası zaten vermiş. Şurası 40 dereceymiş. Bize neyi soruyor? KL yayını soruyor. Peki KL yayını bulmak için neyi bilmemiz gerekiyor? Şuradaki merkez açıyı değil mi? Çünkü ikisi birbirine eşit çıkacak. O zaman ben bu üçgenin iç açılarından şunu bulmaya çalışacağım. Şimdi üçgende şurası ve şurası yani OK ve OL yarıçap değil mi? Doğru, dolayısıyla ikisi de birbirine eşit. İkisi de birbirine eşitse burada ne oldu? İkizkenar bir üçgen oldu aslında. OLK ikizkenar bir üçgen. O zaman taban açıları birbirine eşit. 40 derece ve 40 derece. 40 40 daha 80. Şöyle yapalım. 40 40 daha 80. Peki 180'den 80'i çıkarırsam ne olacak? Tepe açısı kalacak. Yani şuradaki açı o zaman 100 dereceymiş. Bu açı 100 derece ise eğer merkez açı olduğundan dolayı KL yayı da kaç derecedir? 100 derecedir diyebilirim. Hemen diğer soruma geçtim. Yukarıdaki O merkezli çemberde verilen açılar birbirine eşit ise PR yayını soruyor. Şurasını zaten buradaki açıların hepsi birbirine eşitmiş. Hepsine x de. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5x. 5x neye eşit? Burada toplamda ne var? Bir tam açı var. Tam açı kaç derecedir? 360 derecedir. O zaman her ikisini ne yaparım? 5'e bölerim. Şunlar gitti. X eşittir. 5 kere 7, 35, 72 derece. Peki bunların her biri o zaman 72 dereceymiş. Bize neyi soruyordu? PR yayını. Yani burası 72 derece ise bu açı. O zaman ne olur? PR yayı da 72 derece olur. Tabi buradaki her yayda yine 72 derece olur.
Diğer sorum şöyle. O merkezli çemberde PT çapmış. Yine burası çapsa şurada bir doğru açı vardır. Bunu unutmayın. Onu demek istiyordur bize. Peki RS yayını soruyor. RS yayı nerede? Şurada bu yayı bana soruyor. Şimdi bu yayı bilmek için ne yapmam lazım? Şuradaki açıyı hesaplamam lazım. Bu açıyla bu yay birbirlerine eşit olacak. Buradaki açıyı hesaplamak için ne yaparım? Bütün x'leri doğru açıya eşitlerim toplayarak. Yani x artı 2x artı 3x buradaki açıların hepsinin toplamı neye eşittir? 180 dereceye eşittir. X 2x daha 3x 3 3 daha 6x eşittir 180. Her iki tarafı 6'ya bölerim. X eşittir 30 derece çıkar. X burada neresi? Bu 30'muş. Peki bize sorduğu ne? 2x. O zaman 2 çarpı 30 bize lazım. Yani 60 derece. O zaman burası 60 derece ise eğer şöyle yazalım. Burası 60 derece ise gördüğü yayda kaç olur? 60 derece olmuş olur. Diğer sorumuz şöyle. O merkezli çemberde OMN açısının ölçüsü 30 artı x'miş. Bakalım OMN. Şuradaki açının ölçüsü şuraya yazalım. 30 artı x. Peki SN yayı şurası 70 artı x'miş. Bize neyi soruyor? SON açısını, yani şu açıyı soruyor. Zaten buradaki SN yayı 70 artı x ise o zaman bu açı da 70 artı x değil mi? Evet, burası da. Peki bu üçgende neler yapabilirim? Bu üçgende de yine yarıçap, burası da yarıçap olduğu için şu şekilde ikizkenarlık oluşur. Yani ikizkenarlık oluştuğuna göre şuradaki açı da nedir? 30 artı x'tir değil mi? Peki üçgende iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Yani şuradaki açıyla buradaki açının toplamı bu açıya eşit olacak. O zaman yapalım. 30 artı x yine 30 artı x neye eşit? 70 artı x'e eşit değil mi? Hemen düzenleyelim. X'leri topladım burada. 2x artı 30 30 daha 60 eşittir 70 artı x. Şimdi x'i bu tarafa aldım. 2x eksi x oldu. 60'ı bu tarafa aldım. 70 eksi 60 oldu. Ve ne kaldı burada? 2x'ten x çıktı. X kaldı. 70'ten 60 çıktı. 10 kaldı. Neyi bulduk? Biz burada x'i bulmuş olduk. Peki bizden neyi istiyordu? SON açısının ölçüsünü, yani şurasını. Peki burası neydi? 70 artı x'ti. Ben x'i 10 bulduğuma göre ne yapacağım? 70 artı 10 eşittir 80 dereceymiş. O zaman buradaki açının ölçüsü. Yani SON 80 derece olmuş oldu. Dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.